Asla şüphem yoktur ki Türk'ün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni tarihiyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeni yapısında yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Essa piranha do Parque União gosta de fazer orgia. Essa novinha que tá na volanda gosta de fazer orgia. Fica sentando em cima da piroca 24 horas por dia. Fica sentando em cima da piroca 24 horas por dia. Essa piranha do Parque União gosta de fazer orgia. Essa novinha que tá na volanda gosta de fazer orgia. Fica sentando em cima da piroca 24 horas por dia. Fica sentando em cima da piroca 24 horas por dia. Xerecada por cima da pica, faz sua puta safadinha.
Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente.
It's a good time to say holy smokes.
No hay camino que recorra tu pasado, tan solo cicatrices de batallas por ganar. El tiempo dice quién se quedará a tu lado y quién dará la vuelta para nunca regresar.
Fatih Terim bir gün Manchester City idmanını ziyaret eder ve Guardiola'ya başarısını sorar. Guardiola ben zeki oyuncularla çalışırım der ve Agüero'yu yanına çağırır. Agüero'ya senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir diye sorar. Agüero benimdir hocam der. Fatih Terim bunu denemeye karar verir. İlk antrenmanda Belhanda'yı yanına çağırır. Belo senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir der. Belhanda bir saniye hocam Muslera'ya sorup geleyim der ve Muslera'ya gider. Muslera senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir diye sorar. Muslera benim der. Belhanda koşar Fatih Terim'e ceza. <laughs> Muslera'ymış hocam. Fatih Terim cevap verir. Hayır yanlış. Cevap Agüero.
Bin lira değerindeki sorumuz geliyor.
Hangisi Türkiye'nin en büyük kayak merkezidir? Geçmişte Uludağ kapasite olarak Türkiye'nin birincisiydi. Yanılmıyorsam. Ama son zamanlarda yaptığı atakla bakarsanız eğer Kadıköy ağırlık basıyor.
Bu dört ismi de biliyorsun tabii ki, değil mi?
Palandöken, Erciyes tabii onlar da önemli yerler ama Kadıköy geçen sene Onyekuru kaymıştı. Bu sene Mustafa Muhammed kaydı. Daha önce bütün takım kaymıştı. Sanki Kadıköy gibi geliyor bana. Galatasaray taraftarları zaten kaydığımız köy diyorlar Kadıköy için. Herkes kayıyor bu sene ya. Gelen geçen kayıyor. Sarı kırmızı olan herkes kayıyor.
İstersen önce bir yarı yarıya joker hakkını kullan.
Muhtemelen Kadıköy cevap yani. Büyük ihtimalle Kadıköy. O yüzden eminim. Son kararım. Cevabım Kadıköy.